Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Sizlerle ikinci dersimiz, bir önceki dersimizde bağlaçlar konusunu işlemiştik. Şimdi ise ikinci konumuz olan edatlar konusunu işleyelim. Edatın tanımını yapalım. Edatlar neler? Bunları öğrenelim. Ortak olan ile, ancak ve yalnız edatların hangi durumda edat, hangi durumda bağlaç olduğunu öğrenelim. Daha sonra kitabımızdaki örnekleri çözüp konumuzu bitirelim. Edat nedir? Tek başına bir anlamı olmayan ancak ad ve ad soylu kelimelerden sonra gelerek sonuna geldiği kelime ile cümledeki başka kelimeler arasında anlam ilişkisi kuran kelimelere edat diyoruz. Edatın bağlaçta olduğu gibi tek başına bir anlamı yok. Ancak edat ad ve ad soylu kelimelerden sonra gelerek sonuna geldiği başka bir kelime arasında anlam ilişkisi kuruyor. Nedir edatlar? Eğer, şayet, işte, yoksa, gibi, kadar, ile, göre, sadece, ancak, yalnız, rağmen. Arkadaşlar ile hem edat hem de bağlaç. Ben ilenin, ilenin e, bağlaç ya da edat olup olmadığını anlamak için cümle içerisindeki ilenin yerine V koyduğumda eğer cümlenin anlamı bozulmuyorsa bu bağlaç olan iledir. Ama ilenin yerine V koyduğumda cümlenin anlamı bozuluyorsa bu edat. Ancak ve yalnız bu bunda çıkarıp yerine sadece koyduğumda cümlenin anlamı bozulmuyorsa bu da edattır. Örnek verelim. Okula servisle gitti. İleyi çıkarıp yerine V koyduğumda okula servis ve gitti cümlenin anlamı bozuldu. Buradaki ile edat. Şimdi ancak ve yalnızın yerine sadece koyalım. Bu işi ancak sen yapabilirsin. Ancak yerine sadece'yi koyuyorum. Bu işi sadece sen yapabilirsin. Cümlede bir değişiklik olmadı, bir anlam değişikliği olmadı. Bu edattır. Arkadaşlar kitabımızda sayfa sekseni açalım. Burada edatlar konusu var. Örneklerle konumuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, konuyla ilgili gerekli bilgileri verdikten sonra örneklerle konumuzu anlatıp dersimizi bitirelim. Edatlar konusu. İlk edatımız, başlayalım. İlk edat eğer, şayet. Şart cümlelerin başına getirilir, şart anlamını pekiştirir. Eğer bilsem söylerim. Konuyla ilgili bir bilgim yok. Söylerim, bilsem söylerim. Eğer bilsem söylerim. İkinci edat işte. Bu edat gösterme ve sözün sonuna geldiğini belirtme amacıyla kullanılır. İşte annem geldi. Uzun süredir annemi bekliyorum ve onun geldiğini gördüm. Artık sonuna geldik, beklemenin sonuna geldik. İşte annem geldi diyorum. İşte bu öğretmeni çok seviyorum. İşte bu soru çok zor. İşte bir yılda böyle bitti. Bir sonraki edat sanki edatı. Benzetme ve tahminlerde güya anlamında kullanılır. Sanki her şeyi çok iyi biliyorsun. O adam sanki seni çağırıyor. Bakın, o adam sanki seni çağırıyor. Bir tahmin. Sanki seni daha önce görmüş gibiyim. Yine bir tahmin var burada. Sanki bütün problemleri biliyorsun. Bir sonraki edat peki. Kabul etme, öyle kabul edelim, dediğin gibi olsun anlamlarında kullanılır. Örneklere bakalım. Yarın sen de pikniğe gel. Peki öğretmenim. Buradaki peki onay kelimesi arkadaşlar. Onaylıyorum. Tamam anlamında da olabilir. Yarın sen de pikniğe gel. Peki öğretmenim. Bakın burada kabul etme var. Kabul etme burada. Peki bana niçin haber vermedin? Peki beni tekrar sınav yapacak mısınız? Bir sonraki edat üzere. Amaç, yakın niyet ya da şart anlamında kullanılır. Eve gitmek üzere otobüse bindi. Bu parayı haftaya vermek üzere alıyorum. Arkadaşlar zil çalmak üzere. Biraz çabuk olun. Eve gitmek üzere otobüse bindi dediğinde amaç. Amacı eve gitmek. Bunun için otobüse bindi. Parayı haftaya vermek üzere alıyorum. Yakın haftaya yakın bir zaman haftaya vermek üzere alıyorum. Arkadaşlar zil çalmak üzere biraz çabuk olun. Bir olay hakkındaki düşüncede kararsızlık, belirsizlik varsa Şurada. Varsa kullanılır. Tahmin cümlelerinde kullanılan edat yoksa acaba. Yoksa annen hasta mı oğlum? Evde bir koku var yoksa ocağı açık mı unuttuk? Bir cümlede, bir düşüncede kararsızlık, belirsizlik varsa, evde bir koku var, bu kokunun ocaktan gelen bir koku olduğunu tahmin ediyorlar. Bakın belirsizlik, kokunun ne olduğunu bilmiyor. Sadece tahminde bulunuyor. Belirsizlik var. Cüm-, evde bir koku var yoksa ocağı açık mı unuttuk? İle, ile ile ilgili bir not var. Önce notu okuyalım. Sonra notu örnekler üzerinde uygulayıp bir sonraki ba-, e, edata geçelim. İle kelimesinin edat olup olmadığını anlamak için ilenin yerine V koyarız. Eğer anlam bozuluyorsa edat, bozulmuyorsa bağlaçtır. Bir durum birliktelik ve araç anlamlarında kullanılır. Kelimeyle birleşik yazıldığında i sesi düşer, la, l şeklinde yazılır. Okula servisle gittim. Buradaki i sesi düştü. L olarak kelimeyle birleşik yazıldı. Okula servisle gittim. Notu uygulayalım. Buraya V koyalım. Bakalım anlam bozulacak mı? Okula servis ve gitti. Bakın anlam bozuldu. Okula servis ve gitti dediğimde anlamı bozduğu için bu cümledeki ile edattır. Şöyle bir sonraki edat kadar edatı. Uzaklık, zaman, miktar ve benzetme anlamında kullanılır. Akşama kadar bu işi bitirdim. Meydanda on bin kadar insan vardı. Buradaki on bin kadar dediği miktar belirtiyor. Messi kadar güzel futbol oynuyor. Buradaki anlamı benzetme. Messi güzel futbol oynuyor, o da Messi kadar güzel futbol oynuyor. Messi kadar güzel futbol oynuyor dediğimizde benzetme var. Gibi edatı benzetme, karşılaştırma ve eşitlik anlamları katar. Arkadaşım Ronaldo gibi futbol oynuyor. Bu da kadar edatı gibi yine bunda da benzetme var. Burada da benzetme var. Arkadaşım Ronaldo gibi futbol oynuyor. O da Ahmet gibi çok çalışkan. Ahmet çalışkan, o da Ahmet gibi çalışkan. Bir sonraki edat göre. Görecelik ve karşılaştırma ifade eder. Ahmet'e göre sen tembel bir öğrencisin.
Benim için Ahmet tembel bir, e, benim için o tembel bir öğrenci değil. Ama Ahmet onun tembel bir öğrenci olduğunu düşünüyor. Bakın, görecelik. Bana göre, sana göre, ona göre. Herkesin düşüncesi başka. Ahmet'e göre sen tembel bir öğrencisin. Anneme göre biraz sonra yağmur yağacak. Ali'ye göre <coughs> Ali'ye göre daha zayıfım. Sadece edatı, okula sadece bugün gitmedim. Maça sadece bir saat kaldı. Sadece iki soru yapmadım. Ancak ve yalnız, bu ikisini bir anlatayım. Ancak, yalnız, tek. Ancak, yalnız, tek kelimeleri sadece anlamında kullanılırsa edattır. Bunu yalnız sen biliyorsun. Buraya yalnızın yerine ben sadece edatını koyduğumda anlam bozulmuyorsa edattır. Bunu sadece sen biliyorsun. Bunu yalnız sen biliyorsun. Yalnızın yerine sadece eklediğinde anlam bozulmadığı için bu edat. Ve son bağlaç, e, düzeltiyorum. Son edat rağmen edatı. Beklenmedik bir sonucu ifade eder. Kelime gruplarını ve cümleleri birbirine bağlar. Paramız vardı, buna rağmen bizi içeri almadılar. Sık sık bize geliyor, buna rağmen bizi hiç sevmiyor. Sürekli bize geliyor, bizi sevdiğini düşünüyoruz ama aslında sık sık bize gelmesine rağmen bizi hiç sevmiyormuş. Bakın, beklenmedik bir sonucu ifade ediyor. Arkadaşlar, burada edatların zamirler ile birlikte kullanım tablosu var. Bunu incelerseniz iyi olur. Bu şekildeki tablolar, notlar sizlerin konuyu daha iyi anlaması için faydalı. Bunu incelerseniz sizler için iyi olur. Edatlar ve bağlaçlar konusunu bitirdik arkadaşlar. Ödevlerinizi veriyorum sizlere. Ödeviniz sayfa yetmiş dokuzdaki alıştırmalar. Bunlar bağlaçlarla ilgili. Bir sonraki ödeviniz ise sayfa seksen ikideki alıştırmalar. Bunlar sizin ödevleriniz. Bir de arkadaşlar Türkçe okuluna girmeyi unutmayın. Türkçe okulunda on birinci ünite problemler ünitesi. Buradaki alıştırmaları çözün arkadaşlar. Dersimizi bitirdik. Umarım anlaşılmıştır. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.